Aliye Hanım'a olan zaafın için ailemizi, torunumu ateşe atamazsın.
Ben bu hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmam.
Yapmayacaksın.
Benim böyle bir şeyi kabul edeceğimi sen nereden çıkarıyorsun ya?
Ben Zerrin'i seviyorum. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Ne onu değiştirebileceksiniz ne de bana diş geçirebileceksiniz.
Uzak Şehir'in yeni bölümü tansiyonu bir kez daha yükseltiyor. Düğün sırasında yaşanan büyük şok, saklanan tüm sırları su yüzüne çıkaracak. Kaçak yaşayan o adamın ortaya çıkması yalnızca kendi sonunu hazırlamakla kalmadı. Demir'i de geri dönüşü olmayan bir intikam yoluna soktu. Demir'in durmayacağını biliyoruz. Üstelik Bulgarların da aynı adamın peşinde olması işleri tamamen kilitleyecek. Sizce bu olaydan sonra ilk düşen taş kim olur? Alya Cihan cephesinde ise konaktan ayrılma kararı güçlü bir kırılma yaratıyor. İkili yeni bir hayat kurma mücadelesi verirken, Zerrin cephesinde de büyük bir fırtına geliyor. Demir'le bağlarını koparması beklenirken, ortaya çıkan bebek meselesi Sadakat'ın Zerrin'i koruması altına almasına yol açacak. Çünkü o bebeğin Albora ailesindeki konumu hikayenin merkezini değiştirecek güçte. Bu sırada Boran'ın giderek artan kıskançlığı ve takıntılı davranışları dizinin en kritik çatışmalarını başlatacak. Alya'nın artık hiçbir şekilde geri adım atmaması, Boran'ın kontrolsüz hırsıyla birleşince büyük bir patlama yaratacak. Boran'ın Ecmel'le işbirliği yapması da aşireti ikiye bölecek. Cihan ve Şahin bir tarafta, Boran ve Ecmel diğer tarafta büyük bir mücadeleye hazırlanıyor. Sizce bu savaşta hangi taraf ayakta kalır? Dizinin en dokunaklı anı ise Alya'nın Cihan'a hazırladığı sürpriz doğum günü sahnesi oldu. İkilinin arasındaki sevgi ve uyum izleyiciye bir an nefes aldırsa da bu mutluluk çok uzun sürmeyecek gibi. Çünkü Ecmel'in planları, Boran'ın gözü dönmüş halleri ve gizemli düşmanların oyuna dahil olması çatışmaları daha da artıracak. Hatta güçlü ihtimale göre Boran sezon ortasını görmeden bir çatışmada diziye veda edecek. Yeni karakterlerin yolda olmasıyla birlikte Uzak Şehir daha hareketli, daha karanlık ama bir o kadar da heyecanlı bir evreye giriyor. Peki bütün bu spoilerlerden sonra siz hangi karakterin geleceğini en çok merak ediyorsunuz? Şimdilik bizden bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.